Ey dost, hadi gel şiir okuyalım. Güneşim, ayım geldi. Gözüm, kulağım geldi. Gümüş bedenlim geldi. Altın madenim geldi. Başımın sarhoşluğu geldi. Gözümün nuru geldi. Başka bir şey dilediysen, işte o başka bir şeyim geldi. Yolumu vuran geldi. Tövbemi bozan geldi. Gümüş bedenli güzel, kapımdan ansızın çıka geldi. Ey eski dostum benim, bak bugün dünden çok iyi. Dün ondan bir haber almıştım. Hemen sarhoş olmuştum. Dün gece onu mumla aramış durmuştum. Bak bugün bir demet gül gibi yol uğrağıma geliverdi.